Bir Müslüman çocuğun hayatında en önemli günlerden biri sünnet düğünüdür. Hz. Muhammed İslamiyet'i getirmeden asırlar öncesi bile çocuklar sünnet edilirdi. Bu yüzden bile sünnet demek ne kadar doğrudur ayrı konu. Türk toplumunda sünnette şeffaflı düğünü merasimi organize edilir. Fakat bu düğün merasimi erkek çocuklar için yapılır. Kız çocukları sünnet edildiğinde düğün yapmazlar. Tam tersi kız çocuğu düğünü biraz gizli saklı yapılır. Halbuki İslam dininde kız çocuğu sünneti aynı erkek sünneti gibi önemli ve değerlidir. Ama Türkler açık saçık kız çocuğu düğünü yapmaktan çekinirdi. Çekinirdi diyorum çünkü artık Türk toplulukları arasında kız çocuk sünneti gitgide daha da yaygınlaşıyor. Kız çocuk sünneti derken kastımız nedir? İslam dini ve Arap kültürü anlayışına göre kız çocuk sünnetinde kızları çocukluktan ayıran, ergin kadın, yetişkin kadın yani evlendirmeye hazırlayan cana kast etme eylemidir. Kız çocuk sünnetinde kız çocuğun klitorisi kesilir ve kör bıçağın koparabilen amcık bölgesindeki et parçaları tıkır tıkır kesilir. Rivayetlere göre bu vahşi katliamın birçok sebebi varmış. Bazılarına göre artık kadın olanlar sevişirken zevk hissetmesin de acı çeksin. Çünkü sevişirken zevk almak günahmış. Bazılarına göre de sevişmenin tek sebebi zevk almak değil, bol bol çocuk yapmakmış. Özellikle amcıkları kesilmiş olanların da erkek çocuğu doğurma ihtimali çok daha yüksekmiş. Kız çocuk sünneti olmuş olanlar sevişirken zevk duymadıkları için erkeklerini aldatma, başka heriflerin koynuna kaçmaları veya lezbiyen olmaları da neredeyse sıfıra inermiş. Ayrıca sünnet olmuş gacılar daha evcil, daha sevimli ve daha uygar olurmuş. Yani kocalarıyla kavga etmezlermiş, çocuklara bağırmazlarmış ve diğer gacılarla daha iyi anlaşırlarmış. Hatta öldükten sonra ahiret ve kabir azabı yaşamazlarmış ve Hz. Muhammed sünnetli gacılarla cennette de sevişirmiş.
Bu tür söyleşiler Türkiye'mizde ve Müslüman topluluklarda anlatılan propaganda. Bu tür propagandadan anlamayan 6, 7, 8 yaşındaki küçük kız çocukları da zorla sünnet edilir. Tabi bu tür söyleşiler daha çok ebeveynlere anlatılır ki, merhametli olan bir anne ya da baba, kendi kız çocuğuna bu işkenceyi yaptırmak istemediğinde, hacı, hocalar onları ikna edip kandırabilmeleri için. Müslümanların en hayran oldukları, belki de en çok sevdikleri peygamberin eşlerinden biri Ümmü Habibe. En çok saygı görülen peygamber cariyelerinden biri. Hadis-i şeriflerde Hazreti Ümmü Habibe annemizle Hazreti Muhammed arasında şöyle bir mülakat geçmiş. Kadın, kölelere sünnet uygulamasıyla tanınan Ümmü Habibe adlı kadın, Muhammed'in hicretine katılanlardan biridir. Bir keresinde Muhammed onunla karşılaşır ve aralarında bir konuşma geçer. Muhammed ona işini yapıp yapmadığını sorar. Kadın da işini yapmaya devam ettiğini, yasaklanmadığı ya da yapmaması için kendisinden talimat almadığı sürece işini yapmaya devam edeceğini söyler. Bunun üzerine Muhammed, "Evet, devam et, yakınıma gel de sana öğreteyim. Eğer kesiyorsan abartmadan kes. Çünkü bu yüzeye daha çok zarar, gerginlik verir ve kocası için daha hoş olur," diyerek kadın sünneti konusundaki görüşünü ifade eder. Yani Hz. Muhammed eşi Ümmü Habibe'ye öneri verir, vajinayı doğru düzgün kessin ki eşi, belki de kendisi, daha çok zevk alsın sevişirken. Kız çocuğunun can sağlığı ve ruh sağlığı Hz. Muhammed için bir önem taşımıyor. Burada önemli olan erkeğin, yani kendisinin zevki. Bu arada sahih hadis tartışmasına girmeye gerek yok. Hadis var mı yok mu, Kur'an'da ayet var mı yok mu? Zaten Müslümanlar için hiçbir zaman önemli değildi. Başka konularda da Müslümanlar için önemli değil. Çünkü madem İslam kültüründe, dininde böyle bir sünnet, böyle bir gelenek var olduğu ve zaten uygulandığı için yapılır. Böyle gelmiş, böyle devam eder misali.
Zaten anlatılan sünnetin sebebi özellikle erkeklere yani hacı hoca efendilerine cazip geldiği için bu sünnet kıyamet gününe kadar devam edecektir. Yeter ki erkekler zevk alsın ve kadınlar uslu dursun. Dünyadaki İslam aleminde her gün kız çocukları sünnet ediliyor. Çocukken sünnet edilmemiş kadınlar da sünnet ediliyor. Net bir istatistik vermek mümkün değil çünkü bu kız çocuk sünneti ritüeli çoğunlukla gizli saklı ve hastanelerde veya cerrah tarafından yapılmıyor. Özellikle Türkiye'de ve Avrupa'da. Bir kısmı kan kaybından dolayı ölüyor, bazıları ise korkudan kalpleri duruyor ve ölüyorlar. Ölmeyenleri ise yaşadıkları ciddi psikolojik travmadan dolayı ömür boyu ruhsal can çekiştirirler. Her sene on binlerce kız çocuğu bu cani işkenceden dolayı ölüyorlar. Milyonlarca kadın sancı ile yaşıyorlar. Hem bedensel hem ruhsal sancılar. Bazı sözde operatörler ve Türkiye'de de ballandıra ballandıra anlatırlar ne kadar iyi bir şekilde kız çocukları sünnetini uyguladıklarını reklam ederler. Kız çocuğun sağlığı için ne kadar iyi olduğunu anlatırlar. Kız çocuğu sünneti sağlıkla alakası yok. Hedefi de sağlık değil. Sebeplerini anlattık. Kadın zevk duymasın, çocuk yapsın, başka erkeklere gitmesin, aman lezbiyen hiç olmasın ve kocası da bol bol zevk alsın. Bu cani işkence gitgide Türkiye'de de yayılıyor. Sanırım yakında daha çok kız çocuk sünneti düğünleri görürüz. Kız çocukları can çekiştirdikçe ebeveynler, hacı hocalar ve müstakbel kocaları bayram edecek, eğlenecekler. Bu tür görüntüleri artık sadece Müslüman ülkelerde değil, Avrupa'da da görüyoruz. Avrupa'ya olan Müslüman Arap istilasıyla kız çocuğu sünneti ve düğünleri artık Avrupa'nın her yerinde uygulanıyor. Henüz profesyonel cerrahlar ve hastanelerde değil elbet. Camilerde ve Müslümanların evlerinde bu cani işkence küçücük kız çocuklarına çektiriliyor. Artık günümüzde sadece başörtüsü, kız eğitimi, çocuk ve kadın hakları konusunu tartışmıyoruz. Olay başka boyutlara geçti. Merhametli olanlar kız çocuklarına bu işkenceyi yapmasa keşke. Bu dünya birazcık daha yaşanılabilen bir yer olurdu.